Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G videosuyla daha karşınızdayım. Bugün bu üzerimde görmüş olduğunuz seti aldım. Şöyle göstereyim, Avcı Prenses seti. Bunu başarım puanlarından bedava bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim başarım puanlarındakini. Şöyle altı bin puanı olunca buradaki görevleri yapınca altı bin puan olunca bunu ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, geçen videomda söylemiştim zaten, etten anlayan biri varsa yorumlara yazsın diye. Bir kardeşimiz sağ olsun yorumlara yazmış. Eğer bu video editli olursa çok güzel olacak arkadaşlar. O yüzden bir elli like ya da elli like üstü bir beğeni gelirse çok güzel olur arkadaşlar. O kardeşimize teşekkür etmiş oluruz. Hemen maçımıza geçelim. Maça görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, alanımızı atladık. Arkadaşlar bu arada e, bu videoya edit denince için sadece bir ellik bir maçımız olacak. Ona da like'lar atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kaçın sen bana şuradan bir A K versene. Tamamdır. Adamlar o tarafta, tamam. Ya bak başladı gene kasmaya ya. Ben niye her kaydı açtığımda bu oyun donuyor ya? Yapma şunu ya. Yeter. Yok lan, şunu tak, tamam. Bunun yarısını at. Tamamdır. Şurada birisi var. Nerede o, şu tarafta? Kardeşim onu sana aldırmazlar biliyor musun? Sen şöyle bir git. Öbür tarafta hala fightlayan var. Hala oğlum üstten sen niye şey veriyorsun ki? Gelen var. Donma donma. Bu da gitti. Kaçma öyle kaçma. Bekle. Bir kişi daha var. Şu Aha. Buradan da gelen var. Şuradan mı lan yoksa bu? Orada değil herhalde. Orada mı? What? Yukarıda bir yerde herhalde o. Ben şöyle bir aşağıdan şöyle bir gideceğim. Nerede? Aha gördüm.
Kardeşim. Sen şu bombayı bir tutsana ya. Heh. Yapma. Hop. Hadi be. Kili çekemedik ama olsun. Olsun, gene güzeldi. Oğlum iki kişi kaç? Üç kişi mi aşamış? Ne yapmış oraya? Bakalım tekrar gitsek Mamut'u alsak. Hiç uğraşmayacağım. Direkt mid'e atlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle midimize gidelim. Arkadaşlar bu arada hemen söyleyeyim, elli like ve üstü gelirse maça girip herhangi birinden, takım arkadaşı ya da e, başka birinden görev isteyip görevi yapmaya çalışacağım. O yüzden hemen like'ları basalım arkadaşlar güzel bir şekilde. E, iki yüz aboneye doğru da ilerliyoruz. Destekleriniz çok, destekleriniz için çok teşekkür ederim ve desteklerinizi tekrardan bekliyorum. Oğlum birinci şahısta kalmış karakter. Adam adam adam. Tamam, almam yok. Çok güzel aldım lan. O kilman dönmesi lazım, gayet güzel. Kilman dönmesi lazım, gayet güzel oldu. Sanki burada bir kişi daha vardı ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir kişi daha var mıdır? Vardır bence. Olma ihtimali çok yüksek şu anda. Karşıma sen bana şuradan M yedi. Ver şuradan şu, ver ver ver. Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında bin abone olmaya çalışacağız. O yüzden destekleriniz benim için çok önemli. Hani ileride adam var lan. Kardeşim gel buraya. Gel buraya. Çok iyisin lan sen. Pompalıyla vurdun sen. Çok iyisin. Kardeşim şu bombaya oturman yok mu? Oğlum sen oradan onu nasıl baydın ya? Ne güzel kill bana gelecekti.
Çok iyisin. Çok iyisin. Harika. Bunda bir de pompalı varmış. Kardeşim sen tehlikeli misin ya? Sen neysin ya? Arkadaşlar dışarıdaki loot'unu alma, dışarıdaki loot'unu alalım. Arkadaşlar bu arada Uaz'ı çıkartmıştım, onu da göstereceğim. Tabi Uaz'ı bulabilirsek göstereceğim. M dört var. O ne lan? Adam üstümden geçti lan benim. Bu araba kullanılır. Ben hemen takım arkadaşlarımı çağırayım arkadaşlar. Kardeşim. Burada kimse var mı? Yok diye ümit ediyorum şu an. Çünkü ben de şu anda bir kaç numara, dört numara yanına gidip fight yapacağım. Burada güzel fight dönüyor şu an. Geldim kardeşim yanına. Tam bizim adam. Büyük ihtimal adamını kaldırmaya gitti. Oğlum ben bunu niye aldım? Kardeşim sen nereye sıkıyorsun acaba? Çok iyi lan. Çok iyisiniz. Oğlum üç numaraya kaldırsan. Oğlum üç numara. Ya üç numara sen nerede bayıldın be? Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Çok iyisin dört numara sen. Çok iyi. Arkadaşlar acaba Uaz var mıdır yakınlarda? Şu an ben onu düşünüyorum. Size gösterebilmek için. <clears throat> Yani acilen bizim o Uaz'dan bulmamız lazım. Ya büyük ihtimalle buradaki arabayı aldılar. Almamış. Oğlum motor varmış lan burada.
Aa, şu arabayı dönüştürebilirim işte. Bu arabanın da lastikleri gitmiş ya. Lastik gitmiş mi lan bunun? Gitmiş. Arkadaşlar sağlam bir Uaz bulabilirsem göstereceğim. Aha var. Ya üstü açık bunun ya. Yapma şunu ya. Kardeşim hoşça kal. Şöyle sen de gittin. Ya bu zaten bayıldı, bunu takmak illaki var. Şu an. O alan arka. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi inşallah bu video editli olur. Bir maçlık videoydu zaten. Ee, eğer bu video editli olursa diğer güne zaten ben şey yapacağım. İki maçlık bir editli video yapmayı düşüneceğim. Dediğim gibi elli like ve üstü gelirse herhangi bir kişiden görev alıp yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de eğer umarım video editli olursa arkadaşımıza e, moral olarak bir like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.